Spor Toto Süper Lig ekibi Sivasspor'un teknik direktörü Rıza Çalımbay, yardımcı antrenörü Ayhan Tembellioğlu'nun ailesinden 15 kişinin depremde hayatını kaybettiğini açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenirseniz çok iyi olur. Merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık olan 7.7 şiddetindeki deprem Hatay, Adıyaman, Gaziantep, Adana, Osmaniye, Diyarbakır, Kilis, Şanlıurfa ve Malatya'da yıkıma sebep oldu. Spor camiası da depremden ciddi şekilde etkilendi. Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay, yardımcı antrenörü Ayhan Tembellioğlu'nun Hatay'daki ailesinden 15 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Yayıncı kuruluş beIN Sport'a bağlanan Çalımbay, bundan önceki o büyük depremde de biz de milli takımda kamptaydık. Tekrar öyle bir acı yaşadık. Gerçekten çok üzücü bir şey. Biz şimdi Sivas'tayız ama bundan 3-4 saat önce biz de bayağı bir sarsıldık. Öğlen olan depremde tesisteydik. Her şeyden önce kaybettiklerimiz için üzgünüz. Sabah ilk olarak Adana önce benimle çalışan şu anda Hatayspor'un kaleci antrenörü Cengiz Hoca'yı Cengiz Birgen aradık. Oradaki durumlarını öğrendik. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ama yapacak bir şey de yok. Keşke bir şey yapabilsek. Benim yardımcım Ayhan Hoca'nın ailesinden 15 kişi vefat etti. Yardımcımızı Hatay'a gönderemedik. Sivas'ta çok fazla kar var. İnanılmaz şekilde kar yağıyor. Ayhan Hoca'nın ailesinden 15 kişiyi kaybetmesine de çok üzüldük açıklamasını yaptı. Volkan Demirel'in yaşadıklarına çok üzüldüğünü ve Sivas'taki yoğun kar yağışından dolayı hareket edemediklerini ifade eden Çalımbay, depremden sonra ilk olarak Cengiz Hoca'yı aradık. Onunla konuştuk ve ilgili bilgileri aldık. Volkan Hoca seslenişiyle orada çok şey gördüğü için üzgün bir şekilde anlatmaya çalıştı. Herkesten yardım istedi. Orada olan onları gördükten sonra bir an önce yardıma gelsin istedik. Bayağı duyguluydu. Zaten ağlamaklı şekilde anlattı. Keşke çok yakın olsaydık. Her şeyi yapabiliriz. Bugüne kadar böyle kar yağmamıştı Sivas'a. Burası çok karlı. Yapacak çok bir şeyimiz olmuyor, o yüzden gerçekten çok üzüntülüyüz ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.